Hepinize merhabalar. Bugün sizlere güneş paneli sistemimi nerelerde ve nasıl kullandığımı göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi akümüz on üç nokta sekiz volt, bayağı dolmuş. Şurada akümüz. Çok iyi bir akü değil. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi eski bir akü. O yüzden fazla verimli değil. Şöyle bir tane powerbank bağladım buraya. Kullanıyorum. Panelimin değerlerini de şöyle tekrar bir göstereyim sizlere. Şöyle bakabilirsiniz. Ee, şuraya da panelde göstereyim. Şimdi e, burada bir adet kablo var. Bu kabloyu alt kata indireceğim. Oturma odasında işte ev telefonu, uydu alıcısı, ondan sonra modem çalıştıracağız. Direkt şuraya bağlayacağız. Yani invertörsüz. Direkt buradan çalıştıracağız. Onu da nasıl yapacağımızı göstereyim size. Şu görmüş olduğunuz modem on iki volt bir amperle çalışıyor. Şu da hemen jack'ı. Şimdi bu jack'ın dış kısmı eksi, iç kısmı artıdır. Eğer bunu, e, bu cihazdan çektiğiniz kabloyu buna yanlış bağlarsanız, artısını eksisini ters bağlarsanız modeminiz direkt yanar. Buna dikkat edin. Onun dışında yüz amper akü. on iki volt geldiği sürece bu modeme sorun yok. on iki volt geldiği sürece sorun olmaz ve artısını eksisini düzgün bağlarsanız dış kısmı eksi, içi artı. yüz amper olduğuna bakmayın, sıkıntı olmaz. Amper patlatmaz cihazı. Volt on iki volt olsun, sıkıntı değil. Ee, buradan direkt çıkış aldığımızda on iki volt gelecektir ama ben yine de, e, olası bir voltaj artışı düşüşü nedeniyle küçük voltaj regülatörleri oluyor. Zaten ucuz bir şey. Ondan alacağım, bağlayacağım. Bu şekilde on iki volt vereceğim. Uydu alıcısı da aynı şekilde on iki volt bir amper. Ev telefonu altı volt olduğu için ona farklı bir şey yapacağız. Hepsinin videosu gelecek, göreceksiniz. Şimdiki powerbank'imi gördüğünüz gibi şöyle. Bir tane kablom odaya direkt aküden çektim. O şu beyaz kablo direkt aküden geliyor. Bir de şurada bir kablo var. Ee, kontrol cihazından geliyor. Bu şekilde içeriye giriyor. Hemen onları göstereyim şimdi size. Şöyle, e, direkt aküden gelen beyaz kablo. Şurada invertörümüze bağlı. Şuradan geliyor. E, buraya bir anahtar yaptım. Açtığınız zaman invertör direkt açılıyor. Masa lambası falan bağlıyorum buna. Bir şeyler şarj etmek için kullanıyorum. Bu bu şekilde. Şu kablo, diğer kablo da buraya bu şekilde geliyor. Şuraya bir tane anahtar yaptım.
Bastığınız zaman şurada bir adet ledimiz var. Bir de buradaki ledlerimiz yanıyor. Şu ledler üç wattlık ledler. Şu da normal bildiğimiz şerit led. Ee, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir sistemim var. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdilik fazla e, kullanamıyorum maalesef. Çünkü e, panel çatıda değil daha. Çatıya bağlamadım paneli. Bağladığım zaman daha fazla verim alacağım. Hem de işte aküyü değiştireceğim. Yeni bir akü alacağım. Bunları falan düzene sokacağım. Şalterle güzelce ayarlayacağım. Daha sonra modemimizi yirmi dört saat çalıştıracağız bu sistemle. Ev telefonumuzu çalıştıracağız. Uydu alıcımızı çalıştıracağız. Bu şekilde olacak. Ee, şimdi bakın burada voltaj hafiften düştü kullandığımız için. Bu şekilde hala böyle bağlıyorum bunları. Ee, çatıya çıkardığım zaman özel solar kablo bağlayacağım bunlara. Özel olarak çekeceğim. Ayarlayacağım. Bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular olursa, yani herhangi bir şekilde söylemek istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.